İnşallah Dikmen amcayla sevgili olursunuz.
Sonat bunu bir daha söyleyebilir misin?
Neden? Çünkü Dikmen amcayla sevgili olursanız Beste de bana kalır.
Ya yok yok. Benim yanımda açma.
Önüne geçen bu kızı düşünüyor. Ne var bu bestede ya böyle? Bu kız niye yani benim bıyıklarına kurban olduğum dikmenime sevdalanıyor?
Gelin gelin kaynananız seviyormuş ha.
Bana Ankaralı müzisyen lazım.
Birazdan buraya gerçek bir Ankaralı köylü çağırmışlar sahneye çıkmak için. Büyük makara var.
İçerideki cimbikler seninle sırf eğleşmek için buraya çağırmışlar.
Madem onlar Ankara havalarıyla eğlenmek istiyor. Ben onlara bir Ankara şarkıları çalayım da bakayım eğleniyorlar mı?
Ayıp değil olmak fakir, adam değil gören akir. Geyik gerek beyimize.
Sen bir Ankara'nın kokoşlardan kaçtığını nerede gördün bebe?